Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kudüs Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vasvasinen nas. Lezi vesvis fi nas.
Alam alamadım fareyi.
Neredesin sen?
Yanına.
Ne, nasıl alacağım fareyi? Nasıl? Hangi tuşla? Lan fare. De.
Hani şey veriyorsun ya tabağa. Yiyince alıyorsun da alamadım. Niye öyle oldu?
Anladım. Bulduk.
Hadi gidelim ya. Tabak lazım bize. Kiler neredeydi bizim?
Sen neredesin ya?
Aşağı indim. Gel.
Ne ara?
Geliyor bak geliyor. Aa yanında. Aa buldum kileri gel.
Kanka sesi geliyor.
Gel aşağı gel aşağı yukarıda ne yapıyorsun?
Amına s- Ama ben çok bağırıyorum ya. Vallahi oynamayalım, boşver.
Aşağıya gel.
Geldim de ben kayboldum aşağıda.
Hadi feneri açtım bak.
Bak hani şu her şeyi bıraktığımız bir yer vardı ya, oradayım.
Tamam hani neredesin? Ben de gördüm. Aa gördüm tamam. Desin oğlum oradayım diye. Ya arkandayım.
Hani. Aa, ben seni görmedim.
Şimdi ne yapalım? Önce şey mi yapalım?
Açıldı burası. Bura ne lan?
Bak ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Ya önce bu fenerleri götüreceğiz şeye aşağıya. Ya da fare toplayacağız önce oraya götüreceğiz. Orada iki tane var. Aa buraya geliyor lan. Hangisi yapalım? Bence fare toplayalım.
Geldi.
Aa kapının arkasında. Aa geldi açtı.
Tamam gel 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 gel. Beni takip et.
Ananı s-
Takip et.
aldı beni ya. Korktum.
Neredesin?
Götürdü beni. Görüyor musun haritada?
Harita mı var?
Yukarıya götürüyor, yukarıya götürüyor.
Harita mı var?
Harita değil işte oğlum şeyde. Görmen lazım ya. Ekranda. Oha en üst kata götürdü beni.
Koyayım. Tekrar gelebilir misin?
Ne yapıyor oğlum bu?
Ne yapıyor?
En üst katta köşeye bıraktı beni. Ben kit alman lazım beni kaldırmak için.
Kim var?
Bak amına koydum. Ya bak sakinleşti şu an. Bak birimiz böyle yapacaktı. Birimiz de şey yapacak, fare alacaktı. Sakinleşti şu an bak. Yavaş yavaş gidiyor.
Şu an sen kalkabiliyor musun ayağa?
Bak yerde sürüne sürüne geliyorum.
Tamam gel, ben gelemem çünkü.
Sen şey yapsana.
Korkuyorum.
Kit alsana yanına.
Aldım.
Pezevenk ya. Nasıl götürdü en üst kata bir de.
Ya benim kaçacağım alan var mı ona bakayım. Yani. Kapıyı açabiliyor, o çok kötü ya.
Değil mi?
Çok yani kapıyı kapatsan da güvende değilsin.
Neredesin şu an?
Aşağı kattayım.
Ama yavaş yavaş geliyor. Aşağıya nereden ineceğim ya? Şu an orta kattayım ben.
Fare var burada. Gel gel gel. Beni görüyor musun?
İniyorum. Kanka, ekran gıpgri böyle. Oğlum seni niye yakalamadı ya? Hep beni yakalıyor.
Sen gel.
Seni yakalasa sen altına sıçarsın. <laughs> Ortadayım şu an. Aynanın orada sandalyenin şö şöminenin. Görmüyor musun beni?
Gördüm gördüm gel. Arkanı arkanı gel.
Hani
Kaldırabiliyor muyum seni?
ışığı kapat, kör oldum. <laughs> Kitin varsa kaldırabiliyorsun. Var mı kitin?
Var. Var. Gel.
Şimdi bak bu sakinleşti. Kiler neredeydi bizim?
Yukarıda yukarıda. Değil mi?
Kiler. Burada burada. Tabak al elini sen de. Ben de alayım. Oğlum iki tane değil miydi? Üç tane değil miydi?
Çalmış mı?
Neyse. Ben bir tane elime almıştım da sonra yakaladı beni, o yüzden gitti galiba. Al bir tane sen de.
Heh.
Bak koydum buraya bir tane.
Nerede tabak?
Gel dur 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 dur. Ha, aldım. Sen de bir tane yap böyle aşağıya götürelim.
Hani ke tabak nerede ki?
Lan vardı ya o şeyde. Geri gel.
Nerede? Ben geri nasıl geleyim ya?
Şurada.
Ben. Kimse gelmiyor ki.
İşte.
Kim? Ben de olduğumu bile bilmiyordum. Ahmet diyor beni de çağırsanıza.
Evet, şimdi gelsin.
Diyorsan gel.
Yüklü mü ki onlar? Gel gel şunu al. Bak yere bırak. G'ye basıp. Evet. Üstüne gelince de E'ye bas. Al. Hı.
Aldım.
Şimdi alt kata gitmemiz lazım. Neredeydi? Burada mıydı? Yok.
Hayır kanka çok labirent gibi ortalık.
Bak ortada bir tane daha fare var. Bu kilerin çaprazında kalıyor sanki. Buradan sağa dönüyorduk. Dümdüz gidiyorduk. Çaprazda. Ha, burada burada. Yo. Neredeydi ya?
Sen neredesin ya?
Am- Arkandayım ya. Neredesin? Nereye gittin?
Ha.
Neredeydi o? Ha, burası yok. Az siktir geldi lan lan geldi.
Az siktir.
Ama yavaş şu an bir şey yapamaz. Ya neredesin gel. <laughs> Koşuyorum. Kırmızı yanan yer neredeydi ya? He?
Of.
Neredeydi ya? Bence onun olduğu yerde ama. Şurası mıydı? Nereden geliyordu? Aa burada burada. Şurada. As. Kanka neredeydi bu da? O oda? Neredeydi ya? Sen görüyor musun?
Ama bulamadım.
Aşağıda değildi. Nerede olabilir? O şu an yavaş bak. Yakalamaz şu an bizi.
Emin misin?
Evet.
Ne zaman hızlanıyor?
Anca dibine kadar gidersen. İşte bunları koyacağız ya makineye. O zaman çıldırır. Ya orası kırmızı yanıyor ama nerede ya?
Kanka her yer birbirine benziyor.
Nereye gitti? Aa buradaydı galiba bakayım. Ha burası. Aynen gel gel.
Sen nereye kayboldun ya?
Gel gel. Bir de aşağıdaymış. <laughs> Şimdi elinde değil mi? Hadi ben bırakıyorum sen bas. Bırakıyorum. Bas. Çıldıracak he. Sen de bırak.
Buraya gelebilir mi?
Gelmez büyük ihtimalle. Sen de bırak. Aa kafayı yiyecek şimdi izle.
E.
Niye olmuyor?
Aa, şey yok.
Aa doğru pil yok.
Yok.
Oha. Nasıl koşuyor?
Hayır ya.
Neredeydi lan bunlar? Ha bir tane var burada. Ama bunları getirmemiz lazım. Kafayı yiyecek şimdi.
Hayır ya.
yedi tane kaldı.
Ha, oyun dondu.
Oha. Oha. Geliyor evet. Bak ne yapacağız şimdi biliyor musun? Çıkacağız birimiz.
Hı.
Yakalanacağız mı? O sırada diğer şey yapacak işte. Fare yakalayacak getirecek.
Tam sen yakalanıyorsun.
Sen sen iki kere ben yakalandım.
Bana ne?
<laughs> Hadi hadi. Abi on iki yirmi beş oldu. Parça ne lan?
Ha, ben de aldım az önce. Anlamadım.
on iki tane oldu. Şimdi bizim bak hem pil getirmemiz lazım. Hem de fare. Ha burada varmış.
Başka ne var burada? Başka bir şey yok.
Çaldım bir tane.
Kalsın ya. Ya da al al yanına. Ben gideyim yakalanayım. Ya da sen yak. Ver lan bana. <laughs> Sen sen.
Sen yakalanacaksın, hayır. Ben kaldırırım seni. Ben kaldırırım seni hadi.
Hadi iki kere yakalandım hadi ya.
Bana ne, bana ne.
Sen sen de bir kere yakalan hadi.
Hayır. Abinin sözünü dinle, bana ne.
Ya ne abisi ya.
<laughs>
Hadi Mehmet ya.
Hayır.
Oğlum iki kere yakalandım, korkuyorum ben ya.
Allah Allah. Ben ilk defa oynuyorum. Biraz insan şey yapar biraz.
Koşuyor. Ha ben gidiyorum ya. Oo nasıl koşuyor? Gelme gelme gelme, arkamdan geliyor. Ben kilere gittim yer. Bak yürüyor bir de. <laughs> Korkmuyorsun herhalde.
Yani.
Kal lan orada. Kal lan orada.
Ah! Ee?
Gel bu şeyleri götürelim aşağıya. Pillere.
Lan pil.
Ya da ya da yok yok ya. Kalsın bunlar. Ne yapalım? Birimiz yakalanacak.
Ah, sen yakalanacaksın.
Hadi hadi.
Hayır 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 hayır, hayır kabul etmiyorum.
Aa, kapı açılmıyor. He. Ben gidiyorum yakalanıyorum, sen kitle bekle. Ama sonra sen yakalanacaksın, tamam mı?
Hayır.
Ay, o zaman yok.
O zaman çıkalım oyundan.
Hayır hayır. Allah yapalım adam akıllı ya.
Ah! Ağzımda aft var, acıyor.
O zaman beş defa ben, beş defa sen.
Hmm.
Tamam mı?
on defa sen, bir defa ben.
Hadi o zaman bir kere yap, ondan sonra hep ben yapacağım.
Söz mü?
Söz.
Hadi.
G'ye bas. Kiti ver bana. Nereye attın? <laughs> Çık çık.
Bir dakika, ses nereden kapanıyordu? Klavyeden bakayım bir.
Ya ya kapatma işte ya. O kadar korkunç değil ki.
Korkunç bu arada. Nasıl korkunç değil?
Değil oğlum. İlkine korkarız da ikincide korkmaz. Hadi geri çık hadi. Hı. Hadi git. Buradan git buradan.
Kanka hayır ya. Sen de gel.
Lan oğlum ikimiz nasıl yapacağız?
Birimizi yakalayabilir sonuçta.
Tamam seni yakalasın işte.
Tamam gel.
Tamam ben peşinden geliyorum. Beni yakalamasın, seni yakalasın.
Evet evet.
Hadi.
Kanka bu da çok korkunç ya. Sen yap.
Hadi hadi Mehmet ya.
Sen yap sen yap. Sen yap. O, on lira istedim cüzdan kodu. <laughs> Yürü. <laughs> Kapıyı aç, kapıyı aç, amına koyarım, kapıyı aç.
Hadi hadi.
Sayın bezmenler. Lütfen açar mısınız kapıyı? Sayın bezmenler, bezmenler.
Geliyor.
Dolandırıcılık yaptığını söylüyor sayın bezmenler. Lütfen açar mısınız?
Hadi gidelim ya hadi.
Belki ne diyordu adam?
<laughs>
<laughs> Hayır. Hayır.
Ya Mehmet hadi ya bir kere bir kere.
Hayır, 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 hayır. İstemiyorum, istemiyorum.
Ya oğlum kabul ettin ama.
Et, yalan söyledim.
Bir kere sen elli kere ben hadi ya.
Ha, sik.
Oyun bite oyun bitene kadar hadi ya. Bir kere bir kere oğlum nasıl oluyor bak işte ya.
Aa!
<laughs> Kaza geldi.
Neredesin orospu çocuğu?
Ay peşinden geliyorum ben. Arkandayım. Aa oradan geliyor.
Ses çok korkunç ya.
Oradan geliyor.
Ses çok korkunç.
Geldi mi? Ha gelmedi. Dur işte şurada ya. Aa geliyor bak.
Hayır.
Aa şurada. Gel şuraya bekle. Lan seni yakalasın kaldıracağım zaten.
Alt F dört, alt F dört. <laughs>
Gömleğin orada hadi.
Geldi. Tamam gel gel gel. Ee, götürüyor beni. Nereye götürüyor?
Nereye götürdü? Yukarı mı çıkardı?
Hmm. Ee, yanında bana bakacak mı?
Evet.
Ben o zaman gözümü kapatıyorum, bekliyorum seni.
Nereye götürdü söylesene.
Kanka bilmiyorum. Görürsün beni.
Görmüyorum var. Aa gördüm. Ama nasıl geleceğim oraya? Gel bana doğru hareket edebiliyorsun.
Tamam da bu gitti mi gitmedi mi?
Gitmiştir oğlum. Ne yapacak yanında?
Karakterim ağlıyor.
Aa, ağlıyor lan.
Oğlum burada lan.
Nerede?
Bak bak bak. Yürüyüşe bak. Her yer gri bu arada.
Hani nerede oğlum? Aa burada.
Bak bak bak.
Bana doğru gel işte. Ben nasıl şey yapayım seni?
Nasıl geleyim sana? Ben bu arada nasıl yakaladığını görmedim ha.
Ya bu beni de alacak yanından geçersem.
Kapadım gözümü.
Ya bu geliyor bana doğru.
Kaç işte bir şey yap.
Ya bak lan bu ne oğlum? Gel aşağıya doğru sen de onunla. Hadi yarışın. <laughs> Ha odaya gidiyor bu. Aa geri geliyor bak. Lan gelsene nereye gidiyorsun?
Beni yakalamayacak mı şu an?
Hayır. Şu an sakinleşti bak. Sakinleşince yapabiliyorsun şeyi. Beni yakalamaması lazım şu an.
Ananız. Önümde şu an. Bir şey olmaz değil mi?
Tamam yakalamıyor yakalamıyor aşağı in.
Geldim.
Yukarıya mı çıkıyor?
Ha yukarı çıktı. Yani çıkıyordu en son. Kanka çok korkunçtu ama görmedim. <laughs> Ben gözümü kapattım.
<laughs> Yemin et.
Vallahi gözümü kapattım.
Al işte ya. Ha burada bir şey bulursan götürelim. Bak fare var. Tabak var mı burada? Hızlıca yapalım. Aa bak var. Sen de bulsana bir tane.
Bak.
Ben alıyorum bunu.
Aldım ben.
Lan ya oğlum.
Aa bırakacaktık da oradan da gel.
Git tabak bul hadi.
Gel.
Nereden bulayım tabağı ya?
Neyse hadi gel. Neredeydi bu şimdi? Şöminenin oradan giriyorduk buraya. Sen niye yavaş giriyorsun ya?
Şöminedeyim ben. Sen birden gidiyorsun, göremiyorum.
Bir falan lazım ya. Bir tane taktık da bir tane bulmamız lazım. Abi çıldıracak şimdi. Bence sen de bul.
Aşağı mı indin?
Sen de bul öyle götürelim gel. Burada bulamazsın. Ben bunu bırakayım.
Ha, neyse bir tane yapalım bence. Bir tane mi yapalım? Doğru doğru iki tane yapalım.
Kaçabiliyor mu acaba? Kaçabiliyor mu ki o?
Diyorum ki.
Kaçamaz bence ya.
Kaçabiliyor musun lan?
Kaçmaz bence.
Bence bir gidelim şöyle bir ne yapıyor bakalım.
Feneri kapat bakayım.
Kapadım.
Yok gitmiyor. Bu ne oğlum? N P C bu ama.
Oyun grafikleri iyi bu arada.
Gel.
<clears throat>
Şimdi tabak bulalım sana. Bir de pil bulmam lazım. Sen fare bul ben pil bulayım.
Ben fare. Ne? Bir daha söyle.
Sen fare bulacaksın ben pil bulacağım. Ya burada var zaten kilerde gel.
Ha okey. Ya tabak lazım. Tabak hani?
Gel nereye gittin?
Kanka ben şu an korkudan beynim yok.
Nereye gittin lan?
Şöminenin oradayım.
Hala bekliyor orada ya.
Korkumdan beynim yok şu an.
Ya da şey yapalım. Gel sen al bir tane pil.
Değil mi? Bu şey değil mi sigorta?
Gel.
Ha.
Ya, sigorta işte. Her neyse pil de işte.
Okey.
Bunları götürelim bence oraya hepsini. Tek tek yapalım.
Ses geldi.
Yani şu an sakin. Az siktir çıldırdı.
Niye?
Çok bekledik galiba. Aynen öyle çok bekledik. Neyse ben bunu da yapıyorum. Çıldırdı zaten.
Tamam ben elimde şey var, sigorta, bunu takıyorum. Taktım.
Tamam kalsın. Hadi.
Hayır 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 hayır.
Sen sen bu sefer yine. Beş kere dedik ki oğlum.
Kabul etmiyorum. Bana ne bana ne bana ne.
Manyağa bak nasıl koşuyor. Hüseyin Bolt oldu. Hadi gel. Ben yakalanıyorum sen fare bul.
Fare. E, tabak hani?
Sen, sen yakalanıyorsun hadi.
Yakalanırım da ben gözümü kapatırım. Yani.
<laughs> Kapatma oğlum bir kere gör ya. Oha kro geliyor. Aşağıda var mıydı? Neyse bakalım.
Bana bir şey sorma şu an.
Manyak. An
Geldi mi?
O küçük pezevenk. Az siktir. Aa. Aa sağ tıkla şey yapabiliyormuş o. Ananız.
Yakaladı mı seni?
Ya. Evet.
Bana geliyor.
Kanka sağ tıkla şey yapabiliyormuşsun. Engelleyebiliyormuşsun ama kısa sürüyor. Sen bizi mi kovalıyorsun?
Evet.
<laughs>
Beni de yakalar ama değil mi? Boş ver.
Sakinleşirse yakalamaz. Oğlum en üst kata götürdü yine. Hala koşuyorsa kaç. Sakinleşti. Yok lan hala öyle. Hala öyle kaç.
Abi saklanıyor.
Yarım yamalak şu an. Aş en altta mısın sen?
Sanırım ya. Şöminenin oralardayım.
Yok benim olduğum yerde şu an bu. Yukarıya gidiyor. Ha yukarı çıktı. Gel kaldır beni. Kit var mı?
Yok. Nasıl kaldıracağım seni? Nereden bulabilirim?
Benim olduğum yerde var.
Var mı? Geleyim de beni yakalamaz mı?
Hadi ben geleyim şeye doğru ya.
Geldim ben.
Geldin mi?
Ha.
E, gel gel. Burada. Aa yeter lan. Kanka sağ tıkla şey yapabiliyormuşuz. Biz morgun şeyini açmıştık değil mi? En alt kattı.
Ha.
Gel şimdi fare. Bak yukarıda fareler var. Kit lazım olacak ya.
Hmm, kit, kit aldım.
Şunları bir nereye atalım bunları? Kilere atalım ya. Ya da aşağıya mı?
Sen gene nereye gittiğini? Heh.
Hayır buraya bırakalım ya.
No, wait.
Emin misin?
Yes.
Hmm. Pil var mı? Var.
Sen neredesin ya?
İleride. Sen de diğer şeyi al, sigortayı al.
Sağ aldım.
Götürek bunları.
Okey.
Hızlı oyun ama ya. Bak şey yapıyor. Aa gelmiş pezevenk. Çıldırıyor direkt gördün mü demin?
Hmm.
Gel. Bunları bırakalım ki sonra şey yapmayalım. Tekrar uğraşmayalım.
Ne yaptık ki?
Bak çıldırdı ya.
Niye?
Yavaş yapıyoruz ya o yüzden.
Amına koyayım.
Buraya mı geliyor?
Fare var mı hiç? Yok. Ne yapacağız?
Yani yukarıda vardı ya. Önce tabak bulmamız lazım. Mutfağa gidelim gel.
Sen çıktın mı yukarı?
Gidiyorum gel.
Hızlı gidiyorsun ya. Benden hızlısın bence.
Hayır, onu görünce şey yap. Sağ tık yap. Şimdi mutfak nerede? Aa geliyor lan. Gelme gel. Aa yukarıdan aşağı geliyor. Geri gel geri gel geri gel. Asiktir evet geliyor.
Çık çık.
Asiktir.
Ya senin amına koyayım Mustafa ya. Bilerek yaptın değil mi?
Ne alakalı takılı kaldım orada.
Aynen aynen. Altıma sıçtım ya. O nasıl bir görüntüydü?
Nereye götürdü?
Kata götürüyor. Daha çok üste çıkıyor. En üste götürdü abi.
Oha bu beni de mi kovalıyor? Ne yapıyor bu? Sise bak. Aa tabak buldum orada. Sen bir gel şöyle. Bak burada şey de var, sigorta da var.
Burada da var sigorta en üstte.
En üstte çok var ya. En üstte de şey var ama. Ha burada bak sigorta da var. Şey de var. Aa hiç girmedik ya buraya. Burada da şeyler var bak.
Sen neredesin ya? Benim her yer gri şu an.
Orta kattayım gel. Ama manyak hala koşuyor ama.
Diyor da en son.
Neyse ben kit alıyorum geliyorum yanına.
Acıktım ya.
Gel bana doğru.
İniyorum aşağı. Geldim.
Geldim geldim.
Bak bir tane burada var sigorta.
Aa geliyor. Ha bu diğeriymiş.
Nerede?
Aldım ben bunu. Aşağı inelim gel. Attı direkt ya. Nasıl atlıyoruz ki? Neyse.
Atlayamıyoruz.
Atladım gel.
Ananı sikeyim,
Neredesin?
o da o da burada. Hayır, en üstteyim diyorum ya. Şu
Şöminenin oraya bıraktım ben. Sen de bırak ya.
şey lan ya bende bir şey yok. Almış sanırım hep.
Evet. Bak bulmamız lazım. Ha, burada var bir tane. Gel al sen bunu.
Aldım.
Fare de var bak yere at.
Nerede fare? Geliyor lan.
Ya küçükler ses çıkarıyor. Bak şurada. Al bunu.
Attım.
Oğlum ses ne? Oo. Ha dışarıda yağmur yağıyor o yüzden. Al onu.
Aldım.
Gel. Sen pil bırakmadın mı oraya? Sigorta.
Bırak.
Ya hayır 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 evet evet.
Ne ya?
Yanımızı götürüyormuş ya. Şu an bak burada dört tane var.
Fareyi bıraktım.
Yana takılı beş. Bıraktın mı? Çık çık. Basayım ben sen de kal orada.
Heh.
Sen de girsene bakayım ne oluyor.
C.
beş tane kaldı. Pil kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. Oha.